Merhaba arkadaşlar. iki aylık, belki de üç aylık bir denemenin denemenin deneme süreci sonunda nihayet uygulama içi satın almayı Mehmet arkadaşımızın sayesinde, Mehmet hocamızın sayesinde çözmüş bulunmaktayım. Şimdi birazcık size ondan bahsetmek istiyorum. Bu uygulama içi satın alma nedir, nasıl yapılır? O kısımları zaten anlattım. Ama ee, bu Unreal Engine'i geliştirenler ya hafif bunlarda şey var yani, bir nasıl söyleyeyim, ee, bir çılgınlık mı diyeyim yani, bir e, böyle biraz gizemli davranıyorlar. Hani istiyor ki kullanıcı ulaşsın, kullanıcı bizim yazdığımız programı şey yapsın, çözsün. Hani Cem Yılmaz diyor ben otuz beş sene okusam kralını tanımam doktor olduktan sonra. Bu, bu adamlar da öyle yani. Biz bu kadar kod yazdık diyor, biraz kafanızı yorun. Siz bakın diyor, bu işler artık bizden. E, sağlıklı bir açıklama yok. İnternette videosu falan da yok. Olsa zaten üç ay içerisinde bulurdum. Neyse, bu işi başarmış bir arkadaşımın e, gösterdiği bir yolu size aktaracağım şimdi. Ben önceki denemelerimde bakın burada kaç tane deneme yaptım. Artık sekizinci de çözdük işi. Single Gun'dan. Ee, şuraya tekrar gelelim. Dedik işte bir cephanemiz var. İşte bu on iki tane mermisi var. Bu satın al butonuna bastığımız zaman Seçkin Hoca'nın videosunda da yok yani, bu yeni gelmiş. Hatta bu şey e, dört yirmi yani dört yirmi üçten mi yirmi dörtten yirmi beşten so-, sonrakiler için geçerli. dört yirmi beş sürümü de dahil. Bastığımız zaman satın alma şeyi, kodu bu kadar basit. Bunları zaten biliyorsunuz. O Seçkin Hoca'nın şeyini izlerseniz oradan görürsünüz. Aynı. Rus e, şeylerinde de var. Aynı. Aynı bu kadar yani. Yani bir tuşa basıyorsun. Bir satın alma işlemi gerçekleşiyor. Başarılıysa işte seni burada karakterinden gerekeni yapıyorsun. Yani şu kısımdan sonrası. Bu, bu kod bu kadar. Fakat burada dikkat edilmesi gereken konu şu bak. Adamlar yeni bir kod yazmış. Blueprint kodu. Make an in application purchase versiyon iki demiş yani. Bu <laughs> versiyon iki şeyden sonra geçiyor. dört yirmi beşten sonra. Bak görüyor musun? Bak burada bir bu var. Biz bununla yapıyorduk. dört yirmi beş sürümünü kullanıyorum ben bu arada. Yani tiktin sene yapamazsın bu işi. En son Mehmet hocamız sağ olsun, onu da şöyle göstereyim. Zombi Avcısı Korku Günü oyununun yapımcısı. Ee, bu arkadaşa ulaştım ben. Oyununu indirdim, kurdum. Gayet de güzel bir oyun. Ya dedim siz bu işi nasıl yaptınız hocam? O da e, dört yirmi beş kullanmadığı için Yani normal şu kodu kullanıyormuş. Bu kodu kullandığı için de sıkıntı yokmuş. Ama sonra ben dört yirmi beş sürümü kullandığım için bu kodu kullanmam gerektiğini söyledi. Ve şu an satın alma işlemi çalışıyor. Şimdi şunu siliyorum. Burada versiyon iki ya. Siz bir de şurada da Purchase iki var. Burada da mesela Restore, bakın burada da Purchase iki var. Bu versiyon iki demek yani. Önceden bunu kullanıyordum. Bunu kullanıyorsanız versiyon iki, bunu da kullanacaksınız dört yirmi beşte. Dolayısıyla oyununuz çalışacak. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Onu da göstereyim. Tüm uygulamalar, çalışan uygulamamız single gun. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan uygulama bütünlüğü değil. E, uygulama içi ürünler. Burada abonelik değil bak. Şu ürünlere tıklıyorsunuz. O abonelik de başka bir şey zaten. Şurada gun yazan kısım. Ürün kimliği yazıyor ya. İşte şurası önemli. Şuraya yazdığınız her ne isimse burada geliyoruz. Diyoruz. Market I D. Bakın burada da gun yazıyor aşağıda, gördünüz mü? Yani bunu karıştırmayın. Şurayı vermeyin yani. Daha sonra buradan e, fiyat listemizi oluşturuyoruz. İşte ürün oluştur diyorsun. Yapıyorsun. Sonra e, yaptığın ürün şey satın almada çıkıyor. Yani e, şuraya tıklandığı zaman buraya tıklandığı zaman e, şeyde seni şeye yönlendiriyor. Google Play'in zaten kendi widget'ı açılıyor. Yani biz şu ana kadar internette o kadar bilgi kirliliği var ki biz nelerle uğraşmadık ki bu işi yapana kadar. Şurada yapılandırmadan bakın bunların hiçbirini kurmayacaksınız. Bunlar başka bir şey için. Yani bir e, mesela bilardoyu, bilardoyu oynayanlar bilir. Bu şey var. sekiz bal var. Orada mesela bir etkinlik düzenleniyor. İşte yeni bir turnuva yapılıyor. İşte belli bir ödül konuluyor. O eğer oyununuza o tür şeyler eklemek istiyorsanız bu Google Play oyun hizmetlerini kuracaksınız. Bunlarla o zaman işiniz var. Ben şu ana kadar bunlarla işi var zannediyordum. Çünkü benim baktığım yabancı kaynaklarda hep beni buraya yönlendirdiler. Ama burayla alakası yokmuş arkadaşlar. Dedikten sonra başka burada ne gösterebiliriz? Ee, oyunumuza bir daha tıklayalım. Onun da bir şeyi vardı. Buraya geldik. Buradan da şu yapılandırma. Ha, evet bak burası boş. Şuna basalım. Buradan da A P I erişimi. Bakın burası da boş. Tamam mı? Bir şuraya bastıktan sonraki kısım boş. Bir de e, oyuna tıkladıktan sonra içerine girdikten kısım da boş. Yani burayla alakası yok. Sadece siz kodunuzu yazın.
Bu kodunuzu yazdıktan sonra işte kod kısmı şu kadar. Bir tane obje almak için, uygulama içi satın almak için. Burada dört yirmi beş ve üstü kullanıyorsanız versiyon iki. Make an in application purchase iki. Bu da Restore iki olacak. Gerisi aynı. Yani Seçkin Hoca'nın gösterdiği gibi aynı çalışır. üç aylık zaman kaybettikten sonra nihayetinde çözmüş bulunmaktayız. Gerçekten de oyun yapmak eşittir problem çözmekmiş. Neyse, hepinize kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere.